Dört dörtlük L G S tadında matematik dört soru dört çözüm devam ediyor. Ertan Hoca ile sayılara yolculuk kanalımıza destek için abone olalım. Dikdörtgenler prizması şeklindeki özdeş tuğlalar aralarında boşluk kalmadan ve üst üste gelmeden şekil birdeki gibi dizilmiştir. Oluşan yapının görünen yüzeyinin alanı üç yüz yirmi santimetre karedir. Üzerinde bazı harflerin yazılı olduğu özdeş kare mermerler ise şekil ikide verilmiştir. Aşağıda tuğlalarla yapılan süslemenin iç bölgesi hiç boşluk kalmadan ve üst üste gelmeden kare mermerlerle doldurulmuştur. Buna göre özdeş kare mermerlerin bir tanesinin çevresinin santimetre cinsinden alacağı değer hangi ardışık iki doğal sayı arasındadır? Evet, şekil birde elimizde toplam on altı tane tuğla vardır. O zaman üç yüz yirmi bölü on altı diyoruz. Eşittir yirmi santimetre kare diyoruz. Demek ki her bir dikdörtgenimizin alanı yirmi santimetre karedir. Şimdi buraya bakalım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane kısa kenar, iki tane uzun kenara denktir. Demek ki benim tuğlalarımın kısa kenarları iki K, uzun kenarları beş K'dır. O zaman <clears throat> onun iki K çarpı beş K eşittir yirmidir. Demek ki iki ile beş çarpıyorum on, K kare eşittir yirmi ise sıfırlar giderse K kare iki yapar. O zaman K'yı bulmak için karekökünü alırım. O zaman K eşittir karekök ikidir. O zaman bizden neyi sordu? E, mermerin kenar uzunluğunu, çevre uzunluğunu sordu. Evet. O zaman tuğlanın uzun kenarı beş K'ydı. O zaman beş kök ikidir. Kısa kenarı iki kök ikidir. Burası da beş kök iki idi. Şu kısım iki kök iki ise şu A harfinin üstünde kalan kısım da üç kök ikidir. Demek ki karelerimizin her birinin kenarı üç kök ikidir. Şurası üç kök iki. O zaman çevre nedir? dört çarpı üç kök ikidir.
Yani on iki kök ikidir. Ben bu on ikiyi kökün içine alırsam yüz kırk dört çarpı ikidir. O da ne yapar? O da eşittir karekök iki yüz seksen sekiz eder. Peki iki yüz seksen sekizin kareköküden önce ve sonra hangi kare sayılarımız vardır? Sonrasında iki yüz seksen dokuz vardır. Öncesinde de iki yüz elli, iki yüz elli altı vardır. Dolayısıyla iki yüz elli altı on birin, şey on altının karesiydi. iki yüz seksen dokuz da on yedinin karesiydi. Demek ki on altı ile on yedi arasındadır. iki yüz seksen sekiz, yani bu karemizin çevresi on altı on yedi arasında olduğuna göre aradığımız cevap B şıkkıdır. Sıradaki soruya bakıyoruz. Aşağıda bazı değerler madenlerin, değerli madenlerin hacimleri metreküp cinsinden ve kütleleri gram cinsinden verilmiştir. bir metreküp altın bir tam yüzde doksan dokuz çarpı on üzeri altı gram. bir metreküp gümüş on buçuk çarpı on üzeri beş gram. bir metreküp bronz sıfır tam yüzde seksen beş çarpı on üzeri altı gramdır. O zaman ben bu, e, madenlerin gramajlarını on üzeri beşe göre ayarlayayım. O zaman altın on dokuz virgül üç çarpı on üzeri beş, bronz da sekiz tam onda beş çarpı on üzeri beş olur. E, gümüş zaten on tam onda beş. Yani ne demektir bu? Aynı hacimde olan bu üç madenin gramajlarından en ağırı altındır. İkincisi gümüştür. En hafifi de bronzdur. Dolayısıyla fen bilgisi dersinden biliyorsunuz ki öz kütle ile hacim terstir. Demek ki aynı gramaja alırsak e, altının hacmi daha küçük, hacim altın küçüktür. Sonra on buçuk olan gümüş, hacim gümüş. En büyük hacme sahip olan da nedir? Bronzdur. Bize neyi sormuş? Bu madenlerin hacimlerinin büyükten küçüğe sıralanışını sormuş. Ha, o zaman tersten yazacağız. O zaman en büyük hacimli olan bronzdur. Sonra gümüştür.
Ve en küçük hacme sahip olan da altındır diyoruz. Yani aradığımız cevap bronz, gümüş, altın olan D şıkkıdır dedik. Aşağıda verilen şemadaki ifadeler doğruysa evet yönündeki, yanlışsa hayır yönündeki kutuya geçilerek doğru olan çıkış bulunacaktır. Şimdi birinci yönergemize bakalım. Bir kenar uzunluğu üç kök beş santimetre olan karenin çevresi rasyonel sayıdır. üç kök beş bir irrasyonel sayı olduğuna göre çevresi de irrasyonel sayıdır. Demek ki aradığımız cevap hayır yönünde olmalıdır. Hayır yönünden iki sağdaki çıkışa bakıyoruz. Çevresi kırk iki santimetre olan bir dikdörtgenin alanı irrasyonel sayıdır demiş. Çevresi kırk iki ise toplanan kenar uzunlukları da rasyoneldir. Çünkü kırk iki rasyonel bir sayıdır. Dolayısıyla toplanacak kenarlar da rasyonel olmalıdır. Dolayısıyla irrasyonel sayı olamaz. E, çünkü kenarlar rasyonelse alan da rasyoneldir. Rasyonel olmak zorundadır. Yani çıkışımız hayır yönünde olmalıdır. Yani dördüncü çıkıştır. Aşağıda alan ölçüleri verilen üç adet kare bulunmaktadır. Verilen üç adet kare ile aşağıdaki gibi iki farklı şekil oluşturuluyor. Buna göre oluşturulan bu iki farklı şekilde D ve E noktaları arasındaki uzunluk A ve B noktaları arasındaki uzunluktan kaç santimetre fazladır? Şimdi birinci karemize bakalım. E, alanı iki tam yüzde seksen dokuz ise kenar uzunluğu bir tam onda yedidir. Çünkü iki tam yüzde seksen dokuzun karekökü eşittir iki yüz seksen dokuz bölü yüzdür. O da eşittir on yedi bölü ondan bir tam onda yedidir. Aynı şekilde alanı bir virgül yirmi bir olan bir virgül yirmi bir ise o da eşittir yüz yirmi bir yüz yirmi bir bölü yüzdür. O da eşittir on bir bölü ondur. O da eşittir bir tam onda birdir. Yani mavi karemizin bir kenarı bir tam onda birdir. Sarı olan karemizin bir kenarı da o zaman ne olacaktır? sıfır tam onda dokuzdur. Bakalım gerçekten öyle miydi? sıfır tam yüzde seksen birin karekökü karekök içinde seksen bir bölü yüzdür. O da eşittir seksen bir dokuzun karesiydi. yüzde onun karesi. O da eşittir sıfır tam onda dokuz. Tamam. Bunları oluşturduk. Şimdi A'dan B'ye gitmek için mavi kenarımız bir tam onda birdi. Kahverengi olan bir tam onda yedi idi. Demek ki şuraya bir tam onda yedi yazarsam bir tam onda yediden bir tam onda biri çıkarırsam sıfır tam onda altı kalır. Yani şurası sıfır tam onda altı. Ee, sarı olan karemizin bir kenarı sıfır tam onda dokuzdu. Onu da buraya yazarız. Toplarız. bir tam onda bir, sıfır tam onda altı, sıfır tam onda dokuz topladığımızda altı, dokuz daha on beş, bir daha on altı, elde var bir, bir, bir de elde iki, iki tam onda altı. Yani A B uzunluğu eşittir iki tam onda altı e, san, nedir? Santimetredir. Aynı şekilde D'den E'ye gitmek için mavi karemizin bir kenarı bir tam onda bir, e, kahverenginin uzunluğu da bir tam onda yedi idi. E o zaman şu köşeden E'ye kadar da bir tam onda yedidir. O zaman bir tam onda yedi artı bir tam onda bir toplarım iki tam onda sekiz yapar. Yani D E uzunluğudur. Bizden de D E uzunluğu A B uzunluğundan ne kadar fazladır diyor. iki tam onda sekizden iki tam onda altıyı çıkarırsak sıfır tam onda iki santimetre eder. Yani aradığımız cevap A şıkkıdır diyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. dört dörtlük L G S tadında matematik dört soru dört çözüm videolarımızın devamı için lütfen abone olalım. İyi günler.